Seren Serengil'in Söylemezsem Olmaz programından ayrılmasından sonra izlenme sayıları düşen Bircan Bali ile Arto kendilerine yeni kurban buldu. Oğuzhan Uğur'u hedef alan Bali, bakın yayında nasıl parmak salladı. Görenler önce makyajını sil Bircan yorumları yaptı. Arama kurtarma çalışmalarının devam ettiği Hatay'dan ortaya atılan baraj patladı yalanıyla çalışmalar panik yüzünden durmuştu. Bu haberi Oğuzhan Uğur'un ortaya çıkardığını iddia eden bir grup adeta Uğur'u sosyal medyada linç etmişti. Emniyete ifade veren Uğur daha sonra serbest bırakılmıştı. Ünlü sunucu Bircan Bali ise bu durumu tekrardan gündeme getirip Oğuzhan Uğur'u hedef aldı. Seren Serengil'i yaptıkları mobbingden dolayı Serengil'in programdan ayrılmasından sonra izlenmeleri düşen Söylemezsem Olmaz programı bu kez Oğuzhan Uğur'u hedef aldı. Programda baraj patladı yalanını tekrardan gündeme getiren Bali Oğuzhan Uğur'a demediğini bırakmadı. Uğur'u hesap vereceksin diye tehdit eden Bali'ye çok sayıda tepki de geldi. Söylemezsem Olmaz yorumcusu Bircan Bali canlı yayında parmağını sallayarak Oğuzhan Uğur'a hesabını vereceksin, götüreceğinizi götürdünüz yorumlarında bulundu. Bazı kullanıcılar ise sen önce makyajını sil yorumlarında bulundu.